Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı Temmuz döneminde yapılacak maaş artışları için çalışmalara şimdiden başladı. Emekli ve memurlar için refah payı artışı masada yer alırken, memurların Temmuz 2023 döneminde %6 düzeyinde düşük kalan toplu sözleşme zammının da iyileştirilmesi gündemde yer alıyor. Son dakika haberleri, Temmuz ayında belli olacak emekli ve memur zammı için 3 aylık veri geldi. Gelirleri birçok kalemde direkt olarak etkileyecek Mart 2023 enflasyon oranı TÜİK tarafından açıklandı. Emekli ve memur zammı ile Türkiye'de milyonlarca vatandaşın geliri yükselecek. Temmuz zammı için artık 3 veri kaldı. Son dakika haberi, emekli ve memur zammı Temmuz 2023 için belirleyici olacak verilerden olan Mart ayı enflasyon rakamları açıklandı. Bununla beraber emekli zammı ve memur zammı için 3 aylık zam oranı kesinleşti. 2023 yılının ikinci yarısında uygulanacak SSK ve Bağkur emekli maaşları ile memur maaşları için 3 veri kaldı. Emekliye zam ne kadar olacak? Memur maaşları ne kadar artacak? İşte detaylar. 7500 liradan fazla emekli maaşı alanlar faydalanamayacak. Ayrıca AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş, bu düzenlemeden SGK, Bağkur ve EYT'den 7500 TL'nin altında emekli aylığı olanlar da yararlanacak.